Hepinize selam canım arkadaşlarım, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün var ya inanılmaz deli bir olaya girişiyoruz arkadaşlar. Çünkü bugün ejderhalara dönüşeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Hem de ben bu gördüğünüz zehir ejderhasına dönüşeceğim arkadaşlar. İnanamıyorum, çok heyecanlıyım ya.
Fakir, asıl bana bak kardeşim. Ben bu gördüğünüz ateş ejderhasına dönüşeceğim.
He, ben de bu buz ejderhasına dönüşeceğim.
Asıl en güzeli benimki. Ben bu siyah ejderhaya dönüşeceğim.
Ya sonuçta hepimizinki ejderha, öyle değil mi? Saçma saçma konuşmayın. Arkadaşlar ejderhaya dönüşeceğim ama biraz da korkuyorum. Gördüğünüz gibi çok korkunç bu ejderhalar ya.
Hadi fakir kardeşim hemen dönüş, bize de sıra gelsin hadi.
Tamam zengin abi, dönüşüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 tane ejderhamız var. Bu 4 ejderhaya dönüşeceğiz. Yani bu demek oluyor ki <laughs> arkadaşlar 4 saniye içinde like atıp abone olan herkes yoruma bir de adını yazsın bakalım.
Evet arkadaşlar, ve en güzel ejderha hangisi bunu da yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bence onu videonun sonunda yazın yani. Sonuçta bütün ejderhaları görürsünüz, öyle yazarsınız. Hadi bakalım, bana şans dileyin. Umarım başıma bir şey gelmez. Ben hemen bu yeşil ejderhaya dönüşüyorum. Arkadaşlar biraz korkuyorum ya. Hadi bakalım, girdik. Ha? Neler oluyor? Bir dakika. Minecraft Fatih ailesi, bana bir şeyler oluyor, inanamıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar geçti. Dönüştüm mü? Zengin dönüştüm mü abiciğim?
Fakir ben bir şey göremiyorum.
Nasıl yani, dönüşmedim mi?
Fakir hala sersem fakirsin yani.
Of ya arkadaşlar, işe yaramıyor galiba. Bir dakika. Arkadaşlar bana bir şey oluyor. Evet evet, kesinlikle bana bir şey oluyor. Başım dönüyor. Olamaz, başım dönüyor anneciğim. Ha? Oldu mu? Arkadaşlar dönüştüm mü? Nasıl oldum? İyi oldum mu arkadaşlar? Nasıl oldum?
Fakir kardeşim. Oha, çok korkunç oldun.
Oha fakir, inanamıyorum, ejderha oldun ya.
Anneciğim, fakir ne olur bana zarar verme.
Ha, arkadaşlar ejderhaya dönüştüm. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar nasıl da uçuyorum. Vay be, inanılmaz gerçekten. Arkadaşlar şöyle bir havalanalım hemen. Hop. <laughs> Vay be arkadaşlar. Bildiğiniz ejderha oldum ya. Hemen şöyle tekrardan yeni inelim. Arkadaşlar şimdi yüzleşmemiz gereken kötü ejderhalar var. Hadi bakalım hemen gidip onlarla yüzleşelim. Gördüğünüz gibi şöyle bir de zehir atabiliyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Hadi bakalım. Olamaz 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 arkadaşlar, geldik. Tamamdır. Hı! Lan o ne? Anneciğim o ne arkadaşlar öyle? Şu ejderhaya bakar mısınız? Ejderha kardeş. Merhaba. Bana zarar verme ne olursan.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Ulan seni var ya, bir hav yaparım seni burada bitiririm he.
Ne? Sen beni tehdit mi ettin? Ulan demek beni tehdit edersin ha. Şimdi görürsün sen. Şimdi arkadaşlar şimdi buna bir zehir atalım, hop al bakalım. Tamamdır, gördünüz mü? <laughs> Nasıl da zehirlendi. Al bakalım sana, al sana, al sana. Arkadaşlar bunu hemen halletmemiz lazım, hop tamamdır. Vallahi hallettik arkadaşlar. Koskocaman ejderhayı zehrimizle darma duman ettik. Bir dakika. Arkadaşlar bir şeyler oluyor bana. Lan neler oluyor? Of başım dönüyor, başım dönüyor. Ha? Olamaz. Arkadaşlar dönüşümün etkisi geçti. Yani eski fakir oldum. Hemen arkadaşlar sandıktaki ödülümüzü alalım ve buradan hemen ayrılalım. Harbiden burası çok korkunçtu ya. Bakalım hop. Bu neymiş? Arkadaşlar bir dakika. Ejderhanın attığı zehir vardı ya. Onun silahı var bende. Evet şuna bakar mısınız? Ejderha zehrinin silahı. Vay be arkadaşlar harika valla. Hadi geri dönelim. Hop. Hop işte ben geldim. Merhaba zengin, merhaba Herobrine, merhaba Noob dostum.
Fakir kardeşim eski haline dönmüşsün.
Evet fakir, aşağıda nelerle karşılaştı bakalım.
Hı, harbiden ben de çok merak ediyorum he.
Ya vay aşağıda kocaman yeşil bir ejderha ile karşılaştım. Onu yendim ve ödül alarak şöyle bir ejderha zehri silahı çıktı. Şuna bakar mısınız yani? Böyle herkesi zehirleyebilirim, haberiniz olsun.
Fakir kardeşim sen deli misin ya? O silah bizden uzak tut.
Evet fakir, zehirleyeceğim lan bizi.
Tamam ya tamam, korkmayın Allah Allah. Zengin hadi bakalım abicim, sıra sende.
Evet Minecraft Fatih ailesi sıra bizde. Hazırsınız. Gördüğünüz bu ateş ejderhasına dönüşeceğim. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım. Hadi bakalım açtık ve giriyoruz. Kendinize iyi bakın. Umarım başıma bir şey gelmez. <laughs> Korkuyorum biraz. Ha? Olamaz. Deprem mi oluyor? Neler oluyor? Yardım edin bana anneciğim. Ha? Geçti. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı ki. Neler oluyor? Hiçbir şey olmadı.
Ya zengin sersemi, sersemisin sen. O küçücük yerde nasıl kocaman ejderhaya dönüşeceksin?
Ha doğru söylüyorsun Herobrine. Bir dakika. Şimdi bir şeyler oluyor. Başım dönüyor anneciğim. Olamaz. Arkadaşlar bir şey oluyor bana. Evet hissediyorum bir şey oluyor anneciğim. Neler oluyor bana? Ha? Olamaz. Kendimi çok sıcak hissediyorum. Ne oldu bana ya?
Zengin abi inanamıyorum. Ejderha oldun.
Ha? Arkadaşlar ejderha oldum sonunda. Herobrine nasıl olmuşum?
Oha zengin, her yerin alev alev lan, ne oluyor sana?
Hı, Zengin çok iyisin he. Teşekkür ederim Nob. Arkadaşlar ejderha olduk. Şuna bakar mısınız? Ne güzel de kanat çırpıyoruz. Hop şöyle aşağı indik. Tamamdır arkadaşlar. Bakalım alev atabiliyor muyuz? Vay be arkadaşlar alev bile atıyoruz. Müthiş bir şeymiş bu. Hadi bakalım ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Fakir kardeşim sen buralardan bir yerden inmiştin lan. Neler oluyor anneciğim arkadaşlar? Hı, lan o ne? Arkadaşlar o ne öyle? Şu ejderhaya bakın. Anneciğim, cici ejderha. Sakin ol cici ejderha. Sana zarar vermek istemiyorum cici ejderha.
Ne yapıyorsun lan sen burada? Ulan seni doğduğuna pişman ederim lan. Gel lan buraya.
Cici ejderha. Bana bak ulan, beni tehdit edersin ha, al bakalım. Yaktık arkadaşlar cici ejderhayı. Al bakalım sana cici ejderha. Al ulan bir kere daha. <laughs> Tamamdır arkadaşlar, yakıyoruz ona. Hemen şöyle bir iki tane daha yakalım ve onu doğduğuna pişman edelim. Evet al bakalım. Lan herhalde ölmeye niyetin yok senin ha. Ulan al lan sana, tamamdır. Arkadaşlar harbiden hallettik, şuna bakar mısınız ya? Koskocaman ejderhayı alev atarak hallettik. Bir dakika. Arkadaşlar bana da bir şeyler oluyor. Neler oluyor ya? Başım dönüyor. Evet evet. Bir şeyler oluyor. Olamaz. Ha? Ha arkadaşlar eski halime döndüm. Vay be. Çok güzeldi arkadaşlar, öyle değil mi? Bence en güzel ejderha benimkiydi. Yani arkadaşlar sakın bana oy vermeyi unutmayın. Evet sakın Sersem Herobrine'e falan oy vermeyin. Bakalım bizim için neler varmış. Hop şöyle de bir arkadaşlar alev silah, alev kılıcı çıktı. Harika bir şey. Her farklı ejderhada burası değişiyor ve farklı bir ejderha geliyor arkadaşlar buraya. O yüzden onunla savaşıyoruz. Hadi bakalım bir an önce gidelim buradan. Hop. Ta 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 tam ben geldim. Merhaba fakir, merhaba Herobrine, merhaba Noob.
Hoş geldin zengin sersemi. Ejderha seni yemedi mi? Kolunu ısırmadı mı?
Hayır ya Allah Allah, sen de ne diyorsun ya? Ama başka bir şey oldu. Bakın nasıl, çok iyi değil mi? Harika vallahi ya. Şuna bakar mısınız?
Vay be zengin abi, gerçekten müthişmiş ha.
Teşekkür ederim fakir kardeşim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Hadi bakalım Herobrine dostum, sıra sende. Umarım sen de gidip buz ejderhasına dönüşürsün.
Evet Minecraft Fatih ailesi, sıra bizde. Hadi bakalım, gördüğünüz bu. Buz ejderhasına dönüşeceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hayatımda ilk defa ejderhaya dönüşeceğim. Ama ben hep ejderha olarak kalmak istiyorum be.
Ya saçmalama Herobrine ya. Zaten bir süre sonra eski haline dönüyorsun. Hı, evet saçmalama Herobrine.
Ya bir susun be, bir susun, Allah Allah. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Hop Herobrine ejderha olacak. Evet buz ejderhası olacak. Herkese buz atacağım. Ha bir şeyler oluyor. Anneciğim neler oluyor? Lan neler oluyor? Ha, tamam tamam geçti geçti arkadaşlar. Tamam iyiyim ben. İyiyim iyiyim. Ben bir şey hissetmiyorum.
Bekle Herobrine, birazdan hissedeceksin.
Lan hissetmiyorum diyorum, hissetmiyorum.
Herobrine bir sabret ya.
Allah Allah tamam sabrediyorum, hadi bekledim bekledim. Ya anneciğim canım sıkıldı ha.
Ya bir dursana ya, bir dur.
Tamam ya tamam bekliyorum. Ya, yine canım sıkıldı ha. Tamam bir şeyler oluyor. Olamaz, başım dönüyor lan, neler oluyor? Arkadaşlar bir şeyler oluyor bana. Evet evet bir şeyler oluyor anneciğim. Ha oldu mu? Dönüştü mü? Dönüştü mü lan, dönüştü mü?
Anneciğim, Herobrine ne oldu lan sana? Herobrine inanamıyorum dostum, bakamayacağım.
Herobrine dostum çok güzel oldun, bembeyaz.
<laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bakalım uçabiliyor muyum? Vay be arkadaşlar süpermiş ha. Müthiş bir şey, harbiden müthiş bir şey. Şuna bakar mısınız ya? Hop uçtum. Neredeymiş lan? Hangi ejderhayla yüzleşeceğim lan ben? Onu da pişman edeceğim. Fakir sen nereden gitmiştin lan? Buralardan bir yerden gitmiştin lan. Olamaz, olamaz. Arkadaşlar buradan gitmiş. Anneciğim düştüm. Tamam iyiyim. Lan o ne? Lan bu biraz büyük değil mi? Arkadaşlar bu ne lan böyle? Anneciğim. Merhaba. Selam ejderha, nasılsın? İyi misin? Bakma bana öyle, bakma bana öyle.
Sen kimsin lan? Herobrine Herobrine dinlemem. Alırım ayağımın altına seni ha.
Lan ben sana ne yaptım? Niye beni ayağının altına alıyorsun?
Bir şey yapmana gerek yok lan. Asıl ejderha benim.
Ulan sen bunu hak ettin. Al lan sana. Al bakalım sana. Al sana. Arkadaşlar bu neymiş böyle ya? Al bakalım, al sana. Gördünüz mü? Buz atıyorum. <laughs> Arkadaşlar müthiş bir şey ya. Buz attım, gördünüz mü? Çok güzelmiş. Ben eski halime dönmeyeceğim. Evet. Yukarıda çıkmayacağım. Bundan sonra burada yaşayacağım ben. Arkadaşlar şu gözlerime, şu kanatlarıma bakar mısınız? Ya ben ne güzel bir kara ejderhası olmuşum ya. Eski halime dönmüyorum. Ben böyle kalacağım. <laughs> Böyle kalacağım. Eski halime dönmeyeceğim. Hadi bakalım bir an önce gidelim. Ejderha oldum ben. Ben artık ejderhayım. Bir dakika. O elim ne lan? Benim elim yoktu ki. Olamaz. <laughs> Arkadaşlar eski halime dönmüşüm. La başlarım ben böyle işe başlarım ya. Nasıl eski halime dönerim ya? Of ya. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bakalım sandıkta ne varmış? Ha? Buz kılıcı mı? <laughs> Tamam bu iş görür he. Tamam bu ejderhada bir hatıra olur bize, öyle değil mi? Evet. Zengin serseminin ateş kılıcı varsa bizim de buz kılıcımız var. Hadi bakalım gidiyoruz. Hop. Merhaba ben geldim. Sersemler nasılsınız? Zengin sersemi, fakir sersemi, lopsala nasılsın?
Ya bak ben de düzgün konuş terbiyesiz.
Özür dilerim, tam salak demek istemiştim. Sersem demek istemiştim.
Herobrine ne oldu dostum? Hani eski haline dönmüyordun?
Evet Herobrine ya, hep bir ejderha olarak kalacaktın.
Ya ne bileyim ya, kendi kendine eski halime döndüm ya. Neyse ben tekrardan buraya girerim yani.
Hayır saçmalama, o bir kerelik.
Of ya of. Bakın size ne getirdim. Ya zengin sen de öyle alev kılıcı varsa bende de böyle buz kılıcı var. Buz alevi söndürür.
Ya yürü git, asıl alev buzu eritir.
Sen öyle san sersem. Allah Allah ya. Nop sersemi. Hadi bakalım sıra sende. Dönüş bakalım şu siyah ejderhaya, bakalım neler olacak.
Hı, sonunda sıra bana geldi. Yaşasın. Hı hı, merhaba, benim adım Noob. Ben şimdi bu siyah ejderhaya dönüşeceğim. Hepinizden daha güzel olacak. Arkadaşlar bana oy vermeyi unutmayın. Hadi bakalım. Hop, siyah ejderha beni bekler. Dönüş, dönüş. Ha, bir şeyler oluyor. Anneciğim kurtarın beni buradan. Anne.
Tamam geçti. Anneciğim çok korktum ya. Ya Nob sersim biraz daha beklesene ya.
Evet sersem ne kadar korkaksın sen ya.
Ben korkak değilim sersem seni.
Gel buraya gel. Zengin şuna bir şey söyle döverim ben bunu ha.
Ya sakin olun, bir kavga etmeyin ya. Tamam tamam. Hadi bakalım, bekliyorum bakalım neler olacak. Bende hala bir değişiklik yok. Hala ben iyiyim. Bir dakika. Bir şeyler oluyor bana. Anneciğim neler oluyor? Dönüştüm mü? Dönüştüm mü? İnanamıyorum, oldu mu?
Lan hop oha. Lan ne güzel siyah ejder oldun sen öyle. Şu kanatlara bak. Aynı uzayı simgeliyor.
Vay be. Arkadaşlar müthiş olduk. <laughs> En iyi ben oldum. En iyi ben oldum. Bakın nasıl da uçuyorum. Sizden daha güçlü oldum. <laughs> Arkadaşlar bakalım bu nasıl bir şey atıyor. Oha! Oha arkadaşlar nasıl şeyler atıyor bu? Şuna bakar mısınız? Vay be, inanılmaz. Çok güzelmiş bu. Ben bunu çok beğendim ya. Nob dostum gerçekten çok iyi oldun. Ama biraz daha beklersen yani eski haline döneceksin.
Evet sersem git hadi. Şu ejderhayla yüzleş.
Tamam ya tamam. Siz nereden gitmiştiniz? Burada mı lan ne oluyor lan düştüm lan. Ulan var ya başlarım böyle işe. He. Bakalım burası nereye gidiyormuş? Anneciğim dilim tutuldu. Lan o ne? Lan bu iskelet ejderha değil ki. Anneciğim selam ejderha. Nasılsın? Dönme bana öyle, bakma bana öyle, korkuyorum.
Hoş geldin bakalım. Senin adın Nob olmalı. Ama şimdi adın Ölü Nob olacak. <laughs>
Ne ölü nop mu? Beni öldürecek misin? Ulan ulan seni şimdi var ya Allah sana. Ulan Allah sana. Hadi lan öldür bakalım beni. Anneciğim arkadaşlar geliyor. Gelme lan al sana. Tamamdır. Arkadaşlar nasıl da hallettim, nasıl da hallettim. Şunun içinde biraz uçayım ya. Arkadaşlar süperdi süperdi. Vay be şuna bakar mısınız? Ne güzel kanatlarım var. Ya ben eski halime dönmek istemiyorum ya. Evet evet dönmek istemiyorum. Çok güzelim çünkü. Anne olamaz. <laughs> Arkadaşlar eski halime döndüm. Hem de tam uçarken ya yere çakıldım resmen he. Neyse ejderha olmak gerçekten çok zevkliydi arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bakalım sandıkta ne varmış? Bu neymiş? Oha! Uzaylı keskin nişancı silahı. Şöyle bakıp hop gördünüz mü? Nişan alın ve ateş! <laughs> Arkadaşlar çok güzelmiş, çok sevdim. Hadi bakalım hemen geri dönüyoruz. Hop! Merhaba bakalım ben geldim. Nasılsın Sersem Herobrine?
Ne? Demek bana sersem dersin. Gel bakalım. Şimdi buz kılıcımın tadına bakacaksın.
Tamam ben bakarım. Sen de benim sniper silahımın tadına bakarsın. Nasıl? Al bakalım.
Ha o nereden çıktı lan? Tamam Nopçum sakin ol Nopçum, biz arkadaşız ya, sakin ol.
Ya şöyle yola gel. <laughs>
Ulan o silahı bırak, ben sana göstereceğim he.
Ya Allah Allah, bir susun da kavga etmeyin ya. Bana ne bana ne? Sıkarım bak Hero anneciğim. Herobrine'i sıktım.
Ulan Nop seni var ya mahvedeceğim mahvedeceğim.
Tamam tamam ben kaçıyorum. Güle güle anneciğim, ben buradan nasıl çıkacağım? Çıkmam lazım. Herobrine canlamadan gitmem lazım.
<laughs> Hey Allah'ım ya arkadaşlar, bunlar harbiden kafayı yemiş. Yorulduk artık bunlarla uğraşmaktan ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sizce en güzel, en iyi ejderha kimdeydi? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii ki de bana oy verin arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Videoyu sevdiyseniz aşağıdan bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz canlarım benim. Kendinize cici bakın ve hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.